Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Bekir Bozdağ, Brezilya-Türkiye Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Felix de Almeida Mendonça ve beraberindeki heyeti TBMM'de kabul etti. Görüşmede konuşan Bozdağ, Brezilya'nın Türkiye'nin Latin Amerika'daki ilk stratejik ve en büyük ticari ortağı olduğunu vurguladı. İki ülke arasındaki ilişkileri her alanda geliştirmeyi hedeflediklerini belirten Bozdağ, özellikle parlamentolar arası işbirliğine büyük önem verdiklerini ifade etti. Gazze'de yaşanan insani trajediye karşı Brezilya'nın sergilediği duyarlı ve aktif diplomasiye dikkat çeken Bozdağ, bu tutumun uluslararası arenada takdirle izlendiğini dile getirdi. Türkiye ve Brezilya'nın, Filistin ve Ukrayna krizlerinde adil ve kalıcı barışı savunan yaklaşımlarının ortak bir duruş sergilendiğini söyledi. Büyükelçilik düzeyindeki ilişkilerin kültürel boyutuna da değinen Bozdağ, Sao Paulo'da açılması planlanan Yunus Emre Kültür Merkezi'nin iki ülke halkı arasındaki bağı güçlendireceğine inandığını kaydetti. Bozdağ, iki ülke arasındaki ticaret hacminin geçtiğimiz yıl 4,87 milyar dolar seviyesinde olduğunu belirterek, bu hacmi kısa vadede 10 milyar dolara çıkarma hedeflerini paylaştı.